İhsan. İhsan lügat itibarı ile iki şekilde kullanılır. Biri ehsena'dur ki bir şeyi güzel ve mükemmel yaptı, ihsan şuuru ile davrandı, hep mükemmeli takip etti. Diğeri ise ehsena ileyhi'dir ki iyilik etti, ihsan ve cemilede bulundu manalarına gelir. Her iki anlamda Kur'an'da ve sünnette nazar itibara alınmış, yer yer bunlardan birisine, zaman zaman da her ikisine birden tevcihte bulunularak telvine gidilmiştir ki, Hazreti Yusuf'un ihsan şuurunu temsil bölümünde buna işaret edilmiştir. Hakikat ehlince ihsan, halk, hak ölçülerine göre iyi düşünme, iyi şeyler planlama, iyi işlere mukayyet kalma ve kullukla alakalı bütün davranışların Allah'ın nazarına arz edilmesi şuuruyla fevkalade bir titizlik içinde temsil edilmesinden ibaret kalbi bir ameldir. İhsana ulaşabilmek için duygu, düşünce ve tasavvurların sağlam bir imana bina edilmesi, iman gerçeğinin İslami esaslarla derinleştirilmesi ve kalbin kadirşinas ölçüleri ile ilahileştirilmesi şarttır. Başkalarına ve başka şeylere ihsan duygusu ise hak mukarreb, murakabesi ile bütünleşmiş böyle bir kalbin tabi tavrıdır. Evet, İhsan görüyormuşçasına senin Allah'a ibadet etmendir. Sen onu görmesen de o seni görüyordur. Hakikatince yapılan her şeyi arızasız ve Cenab-ı Şahid-i Ezeli'nin nazarına arz ede- edilebilecek şekilde inanarak, duyarak, irade, his, şuur ve latife-i Rabbaniye buğutları ile yerine getirmek bir esas, bir temel prensip ve hakikat erlerince ulaşılması gerekli olan bir ufuk, başkalarına karşı iyilik duygusu, iyilik düşüncesi ve iyi davranmak ise ihsan ruhu ile bütünleşmiş böyle bir ihsan şuurunun zuhuru, taşması ve intişarıdır ki birinci şıkkın tabi neticesi ve ihsana programlanmış bir vicdanın programladığı şeyi ifade etmesinden ibarettir. Bu manadaki ihsanın insanlara bakan yanını en tuhibbe li ahike ma tuhibbu li nefsike, kendin için sevdiğini kardeşin için de sevmen düsturu, bütün yarattıkları içine alan evrensel buudun da İnnallaha ketebel ihsane ala külli şeyin fe iza kateltum fe ahsinul qitlete ve iza zebehtum fe ahsinu zebhe vel yuhidde ahadukum şefretehu vel yurih zebihetehu. Allah her şeye karşı ihsanı kabul etmiştir. Öyleyse öldürürken ölümü hak etmiş kimseleri ihsan tutkusuyla öldürün. Bir hayvanı boğazlarken ihsan hissi ile boğazlayın. Yani bıçağınızı iyi bileyin ve keseceğiniz hayvanınızı rahat ettirin. Hadisi şerifleri ifade etmektedir. İhsan şuuru salih bir dairenin kısır döngü karşıtı olarak kullanıyorum kapısını açan sırlı bir anahtar gibidir. O kapıyı açan ve o aydınlık koridora adımını atan insan yürüyen merdivenlere binmiş gibi kendini sihirli bir yükselişin helezonunda bulur. Bir de bu mazhariyetleriyle beraber iradesinin hakkını verip kendi de yürüyüşünü devam ettirirse her adımda iki basamak birden yükselir ki zannediyorum hel cezaul ihsani illel ihsan. İhsanın mükafatı da başka değil yine ihsandır. Rahman suresi ilahi beyanı da işte bunu hatırlatmaktadır. Nitekim bir gün Hazreti Sadık-ı Masduk bu ayeti okumuş ve ashabına sormuştu. Biliyor musunuz Rabbiniz bununla ne anlatmak istiyor? Ashab Allah Resulü bilir cevabını verince o da sözlerine şöyle devam etmişti. Yegulu hal cezâ'u men en'amtu aleyhi bi tevhidi illel cennet. Benim kendisine iman ve tevhidi ihsan eylediğim kimsenin mükafatı başka değil cennettir diyor. İhsan şuuru yağmur yüklü bulutlar gibi bir baştan bir başa bütün kalp tepelerini sarınca ilahi eltaf sağanak sağanak boşalmaya başlar. Ve insan kendini İllezîne ehsanul husna ve ziyâdetu ihsan ruhu ile yatıp kalkanlara ihsan üstü ihsan ve bir de ziyade vardır kuşağında bulur, bulur ve insan olma mazhariyetini en zengin hazlarıyla duyar ve yaşar. Bu mevzuda bir de amel ve davranışların ötesinde kalplerin kurup durduğu halis niyetlere terettüp eden fazl ve lütuf kaynaklı ilahi varidat vardır ki onun tasavvuru bizi de bizim düşüncelerimizi de aşar.
İnsanı Hakk'a ulaştırmada en aldatmaz vesilelerden biri kalptir ve kalbin en büyük ameli de ihsandır. İhsan, ihlas yamaçlarına açılmanın en emin yolu, Rıdvan tepelerine ulaşmanın en sıhhatli vasıtası ve şahid-i ezeliye karşı da bir temkin şuurudur. Ona doğru her gün imanla donanmış, amelle kanatlanmış ve takva ile derinleşmiş yüzler, binler şeddi rihal eder yolculuğa koyulurlar. Ama o zirveye ya birkaç insan ulaşır ya da ulaşamaz. Ulaşamayanlar ulaşma adına didinmelerini sürdüre dursunlar. Ulaşanlar orada Allah'ın sevmediği şeyleri bütün çirkinlikleriyle duyar, hisseder ve onlara karşı kapanır. Allah'ın güzel gördüğü şeylerle de fıtratlarının gereğiymişçesine birleşir, bütünleşir ve sürekli maruf soluklarlar.